Ejder adı verilen özel harekat polisine ait zırhlı araç yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı. Önce bir ağaca, sonra da trafikte ilerleyen altı araca çarptı ve zincirleme kazada üç kişi yaralandı.
Polis aracı vurdu, evet. Bir anda güm güm patladı her şey. O ona ona herkes zincirleme vurdu işte.
Zırhlı polis aracı kontrolden çıktı, altı araca çarptı. Sarıyer'de sabah saatlerinde yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda özel harekat polislerinin bulunduğu Ejder denilen zırhlı araç yol kenarında ağaca çarptı. Aynı hızla yoldaki araçlara vurdu. Sonra da refüje çıkarak durabildi.
Yolda gidiyordum, arkadan bomba gibi patladı, mahvoldu, araba da mahvoldu. Yanındaki çocuğun şeyi kırı, boynu incindi.
Üç kişinin yaralandığı kazada olay yerine çok sayıda polis, ambulans ve itfaiye sevk edildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.